Kocaman bir kolektif ruh yaratma hayaliyle çıktık yola. Kolektif House, seni omuz omuza üretmenin, kafa kafaya düşünmenin gücüne inandıracak bir yer. Şirketler ofis masraflarını %30 oranında düşürsün, yönetimiyle uğraşmasın, startuplar ihtiyaçları olan yatırım ve network'e rahatça ulaşabilsin, yatırımcılar startup aramaya kapı komşularından başlasın ve freelancerlar kafelerden çalışarak yalnızlaşmasın dedik. Tüm bu yetenekleri aynı çatı altında toplamışken kolektifliler arası işbirlikleri ve bağlantıları kurarak hayalinize giden yolu kısaltmak istedik. Kolektiflilerin %60'ının işbirliği yapmaları hiç de tesadüf değil. Sene içinde düzenlediğimiz 150'nin üzerindeki etkinlikler arasında markalaşma, avukatlık, girişimcilik gibi temel eğitimler, yoga seanslarından nefes terapilerine, kişisel gelişim eğitimlerinden happy hour'lara, kahvaltılardan tatillere kadar uzanan aktiviteler bulunuyor. Sevdiğimiz markalarla partnerlik yaparak kolektiflilere finans, mali müşavirlik, spor, yeme içme ve daha birçok alanda avantajlar sağlıyoruz. Anlayacağın kim olursan ol, ister tek kişilik dev kadro, ister 30 kişilik bir şirket. Sadece ofisin değil, iş partnerin oluyoruz. Sen işine odaklanırken motivasyonunu her an yüksek tutuyoruz. Hayallerin, hedeflerin ve enerjin dört duvarın ötesindeyse Kolektif House'daki yerin çoktan hazır. Kapımız ve kalbimiz herkese açık. Bekleriz. www.kolektifhouse.co.